Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir ada P V P'sinde beraberiz. Yanımda kimse yok. Chest kasıyor biraz ama. Açıldı bakalım. Ne yapacağız? Şunu bırakabiliriz. Şunu alalım. Şunu, şunları hemen yiyelim. Sonra şu ağacın altında olmalı. Oluyor. Galip olmalı olmalı. Şimdi biraz daha bakalım. Evet, varmış. Şeyim vardı zaten. Taşları alabiliriz. Hmm, oyun, oyun bazen böyle hatalar verebiliyor arkadaşlar. Aldırmayın o hatalara. Şuradan şunları da alalım. Sonra şuradan kafalığımızı alabiliriz. Şimdi ortaya geleceğiz. Hata verdi yine. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ben Block Launcher kullandığım için şey oluyor biraz. Kasabiliyor azıcık. Yine olmadı. Çok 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 özür dilerim arkadaşlar. Şöyle şöyle alırsak kesinlikle gelir. Ha, şunları da alalım azıcık. Şöyle yarısını alalım. Devam edelim. Şunları da alalım. Şimdi ortaya gitmeye çalışalım. Ama adam gittiği için bir şey yapamayacağız. Ee, şu adamı öldürelim önce. Şöyle gidelim. Arkadaşlar böyle gidebiliyorsunuz. Biraz tablet kasıyor benim, o yüzden böyle biraz zorlanıyorum ama. Aha, öldük. Arkadaşlar arada bir böyle olabiliyor. Hiç aldırmayın buna. O zaman bunun yerine e, video çeksek mi? Şu geçsin şeyimiz, reklamımız. Hmm, videoların arasına introlarımızı atacağız ama biraz zorlanıyorum. O yüzden atamıyorum. Ama gelecek arkadaşlar. Şöyle e, o zaman size kendi yaptığım bir şeyimi göstereyim. Hmm. Kendi kendime şöyle bir gemi yaptım. Sabah olsa da uyuyalım. Yatak neredeydi? Kafam karıştı. Şurada, burada mıydı? Evet. Şu bed alalım. Sonra sabah olunca göstereyim. Şunu koyalım. Şöyle uyuyak. Uyuyalım. Sabah olsa şey, ben bir gemi yaptım arkadaşlar. Onu size göstermek, uyumak isterim. Şöyle dıştan görüntüsünü açalım ilk. Şöyle bir havuzumuz var. Çok uğraştım. Bir ay kadar uğraştım bu gemimize. Bakın arkadaşlar, şöyle bir gemi. Böyle bir gemi. Sonra böyle. Çok uğraştım arkadaşlar ya. Çok uğraştım. Ama isteme değdi ve bir şey oldu. Böyle bir şey işte. İçleri de var. Güzel bir şey yani. Hmm.
Arkadaşlar abone olanlara olurum arkadaşlar. Onu hiç esirgemeyin benden aboneliklerinizi, e, beğenilerinizi. Çünkü ben e, çok iyi bir YouTuber olmak için çalışan, çalışıyorum. Biraz şey oldu, kötü oldu ya. Şurada şöyle bir. Şuna inelim. Şuna gelelim. Şöyle. Evet. İndik. Biraz kas çok özür dilerim arkadaşlar. Şöyle gidelim. Ee, böyle işte bu da şey odalara giriş yeri gibi bir yer. Uçalım hatta, çok yavaş olacak çünkü. İşte böyle bir şey, şöyle halı gibi şeyler yapmaya çalıştım. Sonra e, çok büyük oldu ya. Çok uğraştım arkadaşlar ya. E, ama emeğime değdi. E, odalar neredeydi ya? Ne zamandır çünkü Minecraft'a girmediğim için o yüzden hmm, biraz şey alıyorum. Zorlanıyorum. Yatak koyduk şuraya yanlışlıkla. Hmm. Hmm. Bu direkt böyle miydi burası ya? Galiba böyleydi. Şuradan çıkalım. Ee, üstünü göstereyim size o zaman ben. Şöyle hmm, şurası böyle işte. Hmm, böyle yerler var. Sonra burası da yatak gibi. Hmm. Şöyle içinde bir şey var mıydı lan? Yok. Şöyle. Hmm. Çok güzel oldu ya. Emeğime değdi arkadaşlar. Şu arkasına gidelim. Bakın şuna ya. Uf. Çok güzel yapmış. Kendime inanamadım ya. Çok güzel olmuş. Şöyle. Hiç içerisi falan yapmadım. Çok uğraştım ya. Allah'ım ya. Şimdi bir şey sonra şuraya koy. Şuraya. Tamam. Şuraya koy. Tamam. Şöyle altta var. Ee, şunu şey galiba. Burası şey geminin ön ön yüzü. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gelecek bölümde e, ada bir devam edeceğiz. Zamanı pek olmadığı için öldüğüm videoyu attım. O yüzden sizden tekrardan özür diliyorum. E, ama inşallah büyürüz. Hedefimiz elli abone. Şu abone. Ama şu an az dört beş tane abonem var. Çok komik geliyor bana. Çünkü eski eski YouTube hesabımda şey vardı. beş yüz tane abonem vardı. O yüzden biraz şey. Arkadaşlar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hey man. Gelecek bölümde yapacağız arkadaşlar bir şeyler. Ee, kapanışım kötü oldu. Özür diliyorum sizlerden. Görüşürüz. Man.